Evet, merhaba çocuklar. Türkçe dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz yanlış yazılan kelimelerin doğru yazımları. Bazı kelimeleri hepimiz yanlış biliyoruz. Yazımını yanlış biliyoruz veya konuşurken yanlış kullanıyoruz. Bu kelimelerden bazılarını sizin için topladım. Böyle bir slide oluşturdum. Bu slide'da bakalım. Bu kelimelerin doğrularını kullanmaya çalışalım. Hayatımız boyunca bu kelimeleri çünkü kullandığımızda komik olabiliyor. Eğer yanlış kullanırsak tuhaf olabiliyor. Doğrularını kullanmakta her zaman fayda var. Bakalım. İlk kelimemiz yalnız. Bakın yalnız diye bir şey yok. Buradaki N harfiyle L harfi yer değiştirmeli. Yalnız olmalı. Yalın olmaktan gelir o. Yalın ayak gezme derler ya annelerimiz. Geçen videoda da bahsetmiştim. Yalınız, yalnız. Bu sebeple bu kullanım yanlıştır. Doğrusu bu şekilde olmalıdır. Yalnız. Geçelim. Öğretmen. Bunu aslında büyükler hiç yapmıyor fakat öğrenciler ısrarla öğrenmemek istiyor. Yani siz ısrarla ısrarla öğretmen, öğretmen, öğretmenim, öğretmenim. Yazdığınız ödevlerde, bana yazdığınız mektuplarda hep görüyorum. Lütfen bu kullanımın yanlış olduğunu bilin. Doğrusu yumuşak G ile olandır. Şu kısımda yumuşak G var. Öğretmen. Aynısı öğrenci kelimesinde de var. Öğrenci diye bir şey yok. Siz öğrenci değilsiniz. Bu yanlış. Doğrusu öğrenci. Yine yumuşak G'nin olduğunu görürsünüz. Spor. Okurken sıkıntı yok. Spor diyoruz zaten. Fakat yazarken S'nin yanında bir İ sesi yok. Bakın doğru yazımı. Evet, İ sesi, İ harfi yok. Tren, aynı biraz önce bahsettiğimiz spor kelimesi gibi. Tren değil, tren. İ sesi, İ harfi olmamalı. Doğru yazımı burada. Çalışkan. Bakın konuşurken çalışkan çalışkan diyoruz. G mi K mi belli değil şuradaki harf. Fakat bu yanlış. Doğrusu çalışkan olmalı. Gazete. Evet, bu çok farklı bir kelime. Çünkü konuşurken sürekli gazete deriz. Hepimiz gazete deriz. Bunu bilenler bile gazete der. Ben bile bazen konuşurken gazete demem de gazete derim. Fakat konuşurken farklı, yazarken farklı olan bazı kelimeler var. Gazete onlardan bir tanesi. Bakın doğru yazımını gösterelim. Gazete, evet.
Kirbit. Kirbit yanlış bir kullanım. Doğrusu neymiş bakalım? Kibrit. Evet, önce B sesi geliyor. Kibrit. Düğme. Öğretmenim düğmelerimi takar mısınız? Ben yapamadım diyordunuz. Birinci sınıfta diyordunuz tabii. Düğme değil o. Konuşurken yumuşak G ile Y harfini ayıramıyor olabiliriz. Ama doğrusu düğme. Düğme. Soğuk. Buralar çok soğuk. Havalar soğudu öğretmenim. Hayır, soğudu. Soğuk. Evet, yumuşak G olmalı. Bu arada konuşurken bazı harfleri söylemekte zorlanıyoruz. Ben de mesela R sesini çıkarırken zorlanıyorum. Bahsettiğimiz konu bu değil. Doğrusunu bilelim. Söylerken zorlanabiliriz. Ondan bahsetmiyorum. Ama özellikle yazarken doğru yazmalıyız. Trafik. Örneğin trafik kelimesinin T sesinden sonra I harfi yok çocuklar. Bakın doğru yazımına. Buradaki I sesi gitti. Doğrusu bu. Çarşamba. Daha önce bahsetmiştim. Bu yanlış bir kullanım. Türkçe'de özel isimler dışındaki hiçbir isimde, hiçbir kelimede N ile B harfi yan yana gelemezdi. Bunlar kavgalıydı. Her zaman eğer gelirlerse bu N M'ye dönüşüyordu. Murat'ın M'sine dönüşüyordu. Ama özel isimlerde bu farklı tabii. Özel isimlerde N ile B yan yana gelebilir. Mesela İstanbul. Değil mi? N ve B harfi yan yana gelmiş. Çarşamba da gelemez. Bakın M'ye dönüşmüş. Gördünüz mü? Doğru yazımı bu. Geçelim. Aynı şekilde Perşembe'de de N ile B yan yana gelmiş, gelemez. Doğrusu Perşembe. Tembel'de de bakın yan yana gelmiş N ile B gelemez. Doğrusu tembel. Geçtik. Değirmen. Değirmen değil çocuklar, konuşurken değirmen gibi çıkıyor. Fakat aslında Y sesi değil, oradaki yumuşak G olmalı. Bakın Y değil, yumuşak G olmalı. Plan. Tıpkı spor gibi, tren gibi planda İ sesi yok. Doğru yazımı P'den hemen sonra İ harfinin olmamasıdır. Plan, plan. Her şey. Şunu unutmayın çocuklar. Şey kelimesi her zaman ayrı yazılır. Bakın her şeyde ayrı yazılmalıdır. Arada boşluk. Yani bunlar farklı iki kelimeymiş gibi düşüneceğiz. Her şey. Bu şey kelimesi sürekli ayrı yazılacak. Hiçbir zaman bitişik yazılmayacak. Tek başına bir kelimedir bu.
Evet, geçelim. Tulavet. Bunu daha çok birinci sınıftayken yapıyordunuz sanırım ama yine de takılanlar olabilir. Tulavet değil. Doğrusu neymiş? Tuvalet. Tuvalet. Geçiyoruz. Fasulye. Söylerken sürekli fasulye deriz. Gazete gibi. Ben de öyle söylüyorum bazen. Fasulye, fasulye. Ama aslında fasulye olduğunu bilmekte fayda var. Bunu böyle doğrusunu yazmakta her zaman fayda var. Fasulye. Doğrusu fasulye. Ü değil, U. Plaka değil. Bir arabanın plakası değil. Plaka. Yine söylenişte çok bir şey değişmiyor. Söylerken plaka, plaka aynı. Ama yazarken İ harfi kayboluyor. Pardesü değil. Doğru kullanım pardösü. Pardösü. Hani böyle annelerimiz üzerine giyiyor ya, kadınlar özellikle. Pardösü. Geçtik. Çiftçi değil. Doğru kullanımın. Tahmin ediyorum biliyorsunuz hepiniz. Çiftçi. Orada bir T harfi var. Onu unutmamak gerekiyor. Çiftçi. Geçelim. Yanlış. Öğretmenim bu yanlış. Hayır, yanlış değil. Doğrusu neymiş bakalım. Yanlış. Önce ne geliyor? Çünkü yanıldım derken yanılmak. Önce ne gelir? Yanlış. Önce ne, sonra L gelir. Bunun doğru yazımı bu. Şarj. Bu kelimeyi de hepimiz böyle kullanırız. Şarj deriz. Telefonumun şarjı bitti deriz. Bilgisayarımın şarjı bitti deriz. Ama aslında şarj değildir o. Nedir? Şarj. Evet, J sesi. Doğru kullanımı şarj. Jandarma. Eskiden böyle kullanılmış bu kelime. Jandarma denilmiş. O yüzden hala da yanlış, yani o şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Fakat artık bu kelimenin doğrusunun ne olduğunu bilmeliyiz. J ile başlıyor tabii. Büyük J'nin noktası yok, görüyorsunuz. Jandarma. Jandarma. Evet, alışveriş. Buradaki hata ne acaba? Bunun doğrusu nasıl olur acaba? Videoyu durdurup tahmin edebilirsiniz. Tahmin ettiniz mi bilmiyorum ama doğrusu şu. Alışveriş her zaman bitişik yazılır. Arada bir boşluk yok. Hoşgörü. Aynı şekil bakın hoşgörü. Zaten gözünüzle baktığınız zaman bir tuhaflık görüyorsunuz. Sanki yanlış bir şeyler var. Çünkü bu bitişik yazılmalı. Bakın, bakın bu daha hoş duruyor. Alışmışız çünkü doğru yazıma. Eğer çok kitap okunduysak doğru yazıma alışırız. Hoşgörü bitişik yazılır. Cilet değil, jilet.
İğne değil. Öğretmenim iğneden korkuyorum. Hayır. Hem iğneden korkmamalısın hem de o iğne değil. Nedir? İğne. Yumuşak G ile yazılır. Pembe değil. Bundan bahsetmiştik zaten. N ile B yan yana geldiğinde N hemen kaçar. Yerine M gelir. Pembe. Elektrik. Evet, bunu çok hata yapıyorsunuz bunu yazarken. Elektrik kelimesinde bakın ne eksiliyor. Bakın dikkatle bakın. Bakın ne eksildi? Şuradaki i harfi yok. Bakın. Elektrik. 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 Şu i yok çocuklar. Lütfen oraya i harfini yazmıyoruz. Değil. Değil. Doğrusu nedir? Bakın değil. Yumuşak G var orada. Y yok. Eğlenmek değil. Doğrusu eğlenmek. Bakın konuşurken eğlenmek diyoruz. Sanki Y varmış gibi. Fakat yazarken kesinlikle buraya Y yazmıyoruz. Eğlenmek. Yumuşak G ile. Bakın fotoğraf. Bu da bizim meşhur fotoğrafımız. Çok seviyorum bu fotoğrafı. Her yerde kullanıyorum. Fotoğraf çekinmek değil çocuklar. Çekinmek değil. Şuradaki N sesi yanlış. Doğrusuna bakalım. Fotoğraf çekilmek. L sesi var. Veya fotoğraf çektirmek diye de kullanabiliriz. O da bize kalmış. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.